Yavuz geliyor Yavuz da dengesi yara yara Yavuz geliyor Yavuz da dengesi yara yara Biz düşman mı biz de başına vura vura Biz düşman mı biz de başına vura vura Yavuz geliyor Yavuz da dengesi aşağı aşağı Yavuz geliyor Yavuz da dengesi aşağı aşağı Askerimle bin yaşa da Mustafa Kemal Paşa Askerimle bin yaşa da Mustafa Kemal Paşa Yahusha elmi ol ya husda deni yara yara Yahusha elmi ol ya husda deni yara yara biz düşmanlıyız.